Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Milli Edebiyat döneminde romanı işleyeceğiz. Milli Edebiyat döneminde roman ders föylerimizden yirmi birinci föye denk geliyor. Milli Edebiyat dönemi bin dokuz yüz on bir ve bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasındaki dönemi kapsıyor. Edebiyatımızda dönemler bir gazete, dergi veya da makaleyle başladığı gibi sona da erebiliyor. Bir önceki föyden hatırlayacağınız üzere Servet-i Fünun dönemi Hüseyin Cahit Yalçın'ın Edebiyat ve Hukuk adlı makalesiyle kapanmıştı. Milli Edebiyat dönemine gelelim bakalım. Milli Edebiyat dönemi ne dedik? bin dokuz yüz on bir ve yirmi iki yılları arasındaki dönemi kapsıyordu. bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler dergisi etrafında Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp toplanıyor. Daha sonra bin dokuz yüz on bir yılında Genç Kalemler dergisinde Ömer Seyfettin Yeni Lisan adlı bir makale yayınlıyor. Bu makaleyle birlikte Ömer Seyfettin ve bu dergi etrafında toplananlar sade bir dil savunuyor. Sade bir Türkçe, yabancı sözcüklerden arınmış sade bir Türkçeyi savunuyorlar. Bu makale, yani Yeni Lisan makalesi aynı zamanda ne diyoruz? Milli Edebiyat dönemini başlatan makale olarak kabul ediliyor. Şimdi föyümüzdeki maddelere bakalım. Neler diyor? bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyetin ilanından sonra ülkede canlı ve hareketli bir edebi dönem başlamış. bin dokuz yüz bir ve sekiz yılları arasında yoğun baskı dönemi ikinci Meşrutiyetin ilanı ile son bulmuş ve çok yazar özgür ortam içerisinde edebi ürünler vermeye başlamış. Daha öncesinde ne vardı? Padişahın baskısından dolayı bireysel konulara yöneliyordu. Artık ne olmuş? Sansür yok, baskı yok. Özgür ortam içerisinde ne yapıyorlar? Edebi ürünler vermeye başlıyorlar. O zaman ne diyebiliriz? Daha çok toplumsal konulara yönelecekler. Balkan Savaşları ve ardından gelen Birinci Dünya Savaşı milli hareketlerin artmasını sağlamıştır. Türkçülük ve milliyetçilik hareketleri bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'in Selanik'te Genç Kalemler dergisini yayınlamalarıyla sistematik bir form kazanmıştır. Dergide yayımlanan Ömer Seyfettin'in kaleme aldığı Yeni Lisan makalesinde dil, edebiyat, ideoloji açısından dönemin anlayışı ortaya konmuştur. Bir milli bir edebiyat ortaya koymak için edebi bir dilin millileştirilmesinden başlayarak Yeni Lisan başlığı altında bir takım ilkeler savunulmaya ve uygulanmaya başlanmıştır. Yeni lisancılar kimleri dillerinden dolayı eleştirmiş bakalım? Edebiyatı cedide. Kimdi bunlar? Yani Servet-i Fünuncuları eleştirmiş, Fecri Ati mensuplarını dillerinin yabancılıklarından dolayı eleştirmiştir. Yani çok fazla Arapça, Farsça kelimeler kullanmalarından dolayı Edebiyatları, dergileri, toplulukları eleştiriyorlar. Yeni lisan hareketlerinin gerçekleşmesi için Arapça ve Farsça gramer kurallarının kullanılmaması gerektiği ifade edilmiş. Bakın, Arapça ve Farsça kullanılmaması gerektiğini ifade ediyorlar. Ne dedik? Milli Edebiyat döneminde dil neydi? Sade dil. Amaç neydi? Sade dil. Adı üstünde yeni lisan, yeni dil. Milli Edebiyat dönemi roman yazarları daha çok hayata ve toplum meselelerine yönelmişlerdir. Neden? Neden diyoruz? Neden daha çok hayata ve toplum meselelerine yöneliyorlar? Baskı yok, sansür yok, özgür bir ortam var. Yapma dil ve üslup yerine konuşma dilini, üslubunu hakim kılmaya çalışmışlardır. Dil, halkın anlayabileceği bir yalınlığa kavuşturulmuş, konuşma diline yakın bir üslupla eserler yazılmıştır. Bu dönemin roman yazarları Anadolu'ya yönelmiş. Bakın, İstanbul dışında neye yöneliyorlar? Anadolu'ya. Bu da bir yenilik. Gözleme önem verilmiş, gerçekçi bir bakış açısıyla eserler kurgulanmıştır. Maupassant tarzı. Maupassant tarzı neydi? Olay hikayeleri. Durum değil bakın. Olay hikayeleri yazılmış, roman ve hikayelerde gözlem ön plana çıkarılmış. Olay ve kişi yapıtın konusuyla uyum göstermiş, kişiler tek yönlü ele alınmamış. Yani kişiler iyi ya da kötü olarak ele alınmamış arkadaşlar. Şimdi bu dönemin genel özelliklerine baktık. Ben size aklınızda daha iyi kalması için şöyle bir e, genel bu dönemle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Ne dedik? Bu dönem neyle başlamıştı? bin dokuz yüz on bir yılında Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan makalesiyle. Bu makaleyle neyi savunuyorduk? Sade dil, yeni bir dil, Arapça, Farsça kelimelerden e, kurtulmuş, sade yeni bir Türkçe, sade bir Türkçe. Unutmayalım arkadaşlar. Pırıl pırıl, sade bir Türkçe amaçlanmış ve kullanılmıştır diyoruz. Romancı yaşadığı toplumun aynasıdır görüşü vardır. Romancı yaşadığı toplumun aynasıdır görüş. Yani yazarlar toplumu yansıtmalıdır. Sanatçı toplumun yaşadığı sıkıntıları, milli mücadeleyi eserlerine realizm, gerçekçi gözlem ve naturalizm, hani gerekirse gerçeğin çirkin yüzünü, gerçeğin çirkin yüzünü vurgulayarak okuyucuya aktarmalıdır. Bu dönem sanatçılarının çoğu yaşanan savaşlara, Kurtuluş Savaşı'na katılmış. Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay bizzat bu dönemde yaşanan gelişmelerin içerisindedir arkadaşlar. Savaşlara katılmışlar. İstanbul'un dışında Anadolu'da yaşananlar da eserlere realist, gerçekçi bir bakış açısıyla aktarılmış. Konuşma dili ne dedik? Yazı diline çevrilmiş, sade bir dil kullanılır. Arapça ve Farsça sözcükler kullanılmamaya çalışılmıştır.
Milli mücadele, yoksulluk, Türkçülük, Anadolu, ulusçuluk, Kurtuluş Savaşı gibi konular işlenmiştir bu dönemde. Adı üstünde milli edebiyat. Ne işlenecek bu dönemde arkadaşlar? Milli konular, milli mücadele, Türkçülük, Anadolu, Kurtuluş Savaşı gibi konular işleyeceğiz. Amaç neydi? Sade bir dil. Sade bir dil. Unutmayalım arkadaşlar. Örnek bire bakıyoruz arkadaşlar ve cevaplıyorsunuz. Ben geçiyorum bir sonraki sayfaya. Evet arkadaşlar, bu dönem roman yazarlarından kimleri göreceğiz bakalım. Halide Edip adı var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Aka Gündüz, Müfide Ferit, Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Evet, geldik ilk roman yazarımız Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Fecraat döneminden itibaren edebiyatın içerisinde olmuş, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda eserler vermiştir. Fecraat dönemi bireysel konularda eser veren yazar, Batı, Balkan Savaşları'ndan sonra toplumsal konulara yönelmiştir. bin dokuz yüz yirmide milli mücadeleyi yakından görmeleri için cepheye gönderilen yazarlardandır. Kurtuluş Savaşı mücadelesiyle ilgili yazdığı eserleri akıcı anlatımı ve sürükleyici betimlemeleriyle dikkat çekmektedir. Romanlarında Sultan Abdülmecit devrinden bin dokuz yüz ellilerin Türkiye'sine kadar geçen yüzyıl içerisinde tarihi olayları ve sosyal değişmeleri ele almıştır. Yakup Kadri'nin romanlarının en belirgin özelliği bir devir romanı, rehir, nehir roman oluştur. Nehir roman ne arkadaşlar? Birbirini takip eden roman serisi. Gerçekçi bir anlayışla bütün olumsuzlukları da gözler önüne serer, eleştirel bir üslubu vardır diyoruz. Daha sonra Doğu Batı, eski yeni çatışmaları yazarın işlediği temel konulardır. Eserlerinde seçtiği olaylar ve kişiler gerçekçidir. Eserlerinde realist bakış açısıyla, yani gerçekçi bir bakış açısıyla yaptığı gözlemler dikkat çeker. Fransız realist ve naturalistlerinden etkilenmiştir diyoruz. Evet arkadaşlar, Yakup Kadri için bu bilgileri şöyle bir genel toplarsak eserlerinde ne diyelim? Güçlü bir realizm, yani güçlü bir gerçekçilik vardır. Yani okuduğumuz eserleri, Yakup Kadri'nin eserlerini Kiralık Konak olsun, Yaban olsun okuduğumuzda sanki olayların geçtiği yere gitmiş kadar oluyoruz. Roman, romanı bize Yakup Kadri az daha yaşatıyor. Yani böyle bir gerçekçi, güçlü bir realizm var. Daha sonra anı, roman, makale, tiyatro türünde eser veriyor. Yani birçok türde eser verecek Yakup Kadri. Nehir roman anlayışı var dedik. Nehir roman neydi? Birbirini takip eden romanlar serisiydi. Kadro dergisinde yazıyor ve kendini halkçı yazar olarak tanıtıyor. Bakın bu size benden bir bilgi. Kendini halkçı yazar olarak tanıtıyor. Nasıl yani? Diyor ki ben sade bir dil kullanıyorum. Halk için yazıyorum. Halkın sorunlarını, toplumun sorunlarını ele alıyorum diyor.
Tezli romanı da güçlendirmiştir. Yani tezli roman ne? Bir düşünceyi, bir sözü savunan, dile getiren roman. Ne yapıyor? Tezli romanı güçlendiriyor. Daha sonraki maddelerimize bakalım. Sanatçı Kiralık Konak'ta üç neslin çatışmasını ve aile kurumunun yozlaşmasını ele alıyor. Sodom ve Gomorre'de mütareke yıllarında toplumdan kopan belli bir kesimin olumsuzluklarını, hüküm gecesinde ikinci Meşrutiyet yıllarındaki çekişme ve çatışmaları, Yaban'da aydın halk çatışmasını, bakalım Nur Baba'da yozlaşan tekke çevrelerini ve buralarda söz sahibi olan insanlardaki bozulmaları, Ankara ve Panorama'da ise Cumhuriyet'in gelişmesini ve siyasi çalkantıları anlatmıştır. Bakalım, bakın arkadaşlar bu kısım önemli. Bakalım önemli romanlarını çizelim. Kiralık Konak, Nur Baba, Sodom ve Gomorre, Hep o Şarkı, Yaban, Ankara. Çizeceğimiz romanlar, yani bilmeniz gereken romanlar bu. Ne dedik bilmemiz gereken romanlara? Kiralık Konak, Nur Baba, Sodom ve Gomorre, Yaban, Ankara, Hep o Şarkı. Ve çıkmış bir soru var. Bunu da arkadaşlar yapıyorsunuz. Ben bir sonraki köyümüze geçiyorum. Evet arkadaşlar, geldik Halide Edip Adıvar'a. Sanat hayatına Halide Salih ismiyle başlayan yazar ilk başlarda makale, hikaye ve inceleme türlerinde eserler vermiştir. İlk eserlerinde Servet-i Fünun neslinin dil ve üslup özelliği görülür. Teknik bakımdan zayıf olan bu eserlerde kadınlar ön plandadır. Daha çok kadınların yetiştirilmesi ve kadın psikolojisi üzerinde durmuştur. İlk eserlerinde ne diyebiliriz o zaman? Kadın psikolojisi üzerinde durmuştur. Balkan Savaşı'nın ardından edebi eğilimlerinde değişiklikler gözlenmiştir. Bireysel anlayıştan toplumsal anlayışa kaymıştır. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'in işgalinden sonra düzenlenen Fatih, Üsküdar ve Sultanahmet mitinglerine konuşmacı olarak katılmıştır. Kurtuluş Savaşı'na katılan ilk aydın kadınımızdır. Bakın bu önemli. Kurtuluş Savaşı'na katılan ilk aydın kadınımız. Anadolu'ya geçerek milli mücadeleye fiilen katılmış, cephelerde dolaşmış, Kızılay hastanelerinde görev almıştır. Yunanlıların yaptıkları zulümleri tespit eden Tetkiki Mezalim Komisyonu'nda yer almıştır. Romanlarında idealize edilmiş, mücadeleci ve aydın kadın tiplerini ele almıştır. Bütün romanlarında kadın kahramanlar daha canlı ve güçlü çizilmiştir. Cümle yapısı bakımından eserler, eserlerde yer yer hatalar görülmektedir. Romanlarında farklı anlatım tekniklerine başvurmuş. Örneğin Handan romanı hatıra defteri tarzında düzenlenmiştir. Bakın, Handan romanı hatıra defteri tarzında düzenlenmiş.
Yazarın eserlerini konuları bakımından da üç başlıkta değerlendirebiliyoruz arkadaşlar. Ama onun öncesinde ben size Halide Edip'le ilgili şöyle aklınızda kalacak güzel ve kısa bilgiler vermek istiyorum. Halide Edip Adıvar deyince toplum ve töre romanlarıyla tanındığını bilmemiz gerekiyor. Ayrıca Sultanahmet Mitingi deyince aklımıza Halide Edip Adıvar gelmeli. Yaptığı konuşmalarla binleri, on binleri arkasından sürüklemiş. İlk yıllarında kadın psikolojisine fazlaca yer vermiştir. Anlatım onun için daha çok ikinci plandadır. O diyor ki önemli olan benim ne anlattığım, içerik önemli diyor. Üslup sonra ikinci planda diyor. Romantizme, romantizmden realizme geçişin önemli örneklerini veriyor. Ayrıca Halide Onbaşı lakabıyla da anılıyor. Neden Halide Onbaşı lakabıyla anılıyor? Çünkü cepheden cepheye koşmuş bir yazardır. Ne demiştik? Kurtuluş Savaşı'na katılan ilk aydın kadınımızdır demiştik zaten. Bireysellik sonrasında toplumsal vurgular eserlerinde hissediliyor. Canlı karakterler var arkadaşlar eserlerinde. Canlı karakterler derken senden, benden kişiler var. Aramızdan kişiler var. Şimdi o zaman Halide Edip'in e, konuları bakımından eserlerini üç başlıkla değerlendirmiştik. Bakalım nasılmış? Daha çok kadın meselelerini ele alan ve eğitilmiş kadının cemiyetteki yerini arayan eserleri. Heyhula, Heyula, Yeni Turan ve Handan. Bu eserlerini çizelim bilelim arkadaşlar. Milli mücadele döneminde anlatılan eser, milli mücadele dönemini anlatan eserlerinden ise Ateşten Gömlek, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye. Bunu adınız gibi, bunları adınız gibi bilin arkadaşlar. Kişileri içinde bulundukları geniş toplumla birlikte ele alan cemiyet romanları ise Sinekli Bakkal, Sonsuz Panayır, Akile, Akile Hanım Sokağı. Bunları da bilin ve çizin arkadaşlar. Tatarcık, aynı zamanda Tatarcık'ı da bilin. Tatarcık. Evet, o zaman Halide Edip'in ne dedik? Romanlı eserleri üç konu başlıkta değerlendiriyor. Kadın meseleleri ele alandan hangisini bileceğiz? Heyula, Yeni Turan ve Handan. Milli mücadele dönemini anlatandan Ateşten Gömlek, Kalp Ağrısı, Vurun Kahpeye. Kişileri içinde bulundukları geniş toplumla birlikte ele alan cemiyet romanlarından da Sinekli Bakkal, Tatarcık, Sonsuz Panayır ve Akile Hanım Sokağı'nı bilin arkadaşlar. Örnek ikiyi de yaparsınız. Ee, diyeceksiniz ki Kenan Çobanları Halide Edip'in tiyatro eseri ama biz bilmiyoruz. Vurun Kahpeye romanı, Sinekli Bakkal, Ateşten Gömlek ve Kalp Ağrısı'nı az önce işlediğimizden dolayı geriye bir tek ne kalıyor? Kenan Çobanları, bunu bilin.
Geldik Reşat Nuri Güntekin'e arkadaşlar. Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde öğretmenlik ve müfettişlik yapmış. Kendisi bir öğretmen Anadolu'da. Türk Edebiyatı'nın en tanınmış roman ve hikayecilerinden. Çoğu romanları bildiğiniz üzere televizyonda dizilere uyarlandı. Reşat Nuri'nin eserlerinde kahramanlar oldukça canlı ve hayatın içinden kişilerdir. Eserlerinde sade ve canlı bir Türkçe kullanılmıştır. Eserlerinde hem romantik hem de realist etkiler görülür. Bazı yayınlarında Hayrettin Rüştü, Cemil Nimet, Sermet Ferit özellikle mizahi yazılarında Yıldız Böceği, Ağustos Böceği, Ateş Böceği takma adları kullanmıştır. Reşat Nuri'nin ilk bakışta aşk konusu üzerine kurulmuş gibi görünen romanları, gerçekte verilmek istenen mesajların şahıs ve olaylarla örülmüş edebi metinler, metinleridir. Eserlerin genelde genel anlamıyla tezli roman kategorisine girer. Tezli roman neydi? Bir düşünceyi, bir sözü savunan, değil mi? Daha sonraki romanlarında toplum meseleleri ön plana çıkmıştır. Reşat Nuri'nin eserlerini birer sosyal eleştiri romanı olarak değerlendirmek mümkündür. Genellikle klasik roman yapısı içinde kalan Reşat Nuri, romanlarının hemen hemen tamamını kahramanlarının kahramanlarından birinin ağzından nakletmiştir. Romanlarındaki zaman ikinci. Abdülhamit Han dönemiyle Cumhuriyet dönemini içine alan bir kesittir. Anadolu'nun hemen her bölgesine eserlerinde geniş yer veren yazarın romanları konuları bakımından zenginlik gösterir diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar, Reşat Nuri Güntekin'e devam ediyoruz. Romanlarında Osman, Osmanlı bürokrasisine, eğitim sistemine, kadının toplumdaki yerine, batıl inançlara eleştirel yaklaşmıştır. Romanlarında okuyucusunun karşısına çıkardığı tiplerin başında öğretmenler ve doktorlar gelir. Acımak'ta Zehra, Yeşil Gece'de Şahin, Kan Davası'nda Ömer, Çalıkuşu'nda Feride öğretmen olarak Anadolu'ya idealizm dolu olarak gelir ve hizmet ederler. Kavak Yellerinde Anadolu'nun ihtiyaç duyduğu doktor tipini, Doktor Sabri kişiliğinde anlatır. Asıl ününü Çalıkuşu romanıyla elde etmiştir. Bu romanda idealist ve aydın bir öğretmen olan Feride ile Anadolu'yu ayrıntılı olarak edebiyata yansıtmıştır. Feride'nin Anadolu'da yaşadığı zorlukları ve idealistçe yaptığı çalışmaları dile getirmiştir. Bu romanda romantik bir anlayışla aşkı da dile getirmiştir diyoruz arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle e, konuyu Reşat Nuri Güntekin'i toparlayacak olursak bilmemiz gerekenler neler? Ne dedik? Kendisi öğretmen dedik. İnsanlarla içli dışlı, Anadolu'da bir öğretmen olduğundan dolayı ve insanlarla içli dışlı olduğundan dolayı e, eserlerinde diyaloglar canlı.
Mizahi öğeler var. Bunlar göze çarpıyor. Gezi, roman, öykü gibi birçok türde eser vermiş. Ahlaki yapı, batıl inancı olan kimseler en sık işlediği konular. Ahlaki yapı ve batıl inancı olan kimseler en çok işlediği konular dedik. Acımak, Damga, Yaprak Dökümü, Çalıkuşu gibi önemli eserleri var. Genelde ne yapıyor bu eserlerinde, ne dedik? Okuyucusunun karşısına öğretmenler ve doktorlar çıkıyor değil mi? Bakalım o zaman. Romanları neymiş? Gizli El, Çalıkuşu, Damga, Dudaktan Kalbe, Akşam Güneşi, Bir Kadın Düşmanı, Yeşil Gece, Acımak, Yaprak Dökümü, Değirmen, Miskinler Tekkesi ve Kan Davası. Bizim burada bilmemiz gerekenler bunların Reşat Nuri'ye ait olduğunu bilmeniz lazım arkadaşlar. Gizli El, Çalıkuşu. Çalıkuşu neyi anlatıyordu? Yukarıda da okuduk. Ee, idealist ve aydın bir öğretmen olan Feride ile Anadolu'yu ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Ee, Damga var, Dudaktan Kalbe var. Dudaktan Kalbe romanında ise Lamia ve Hüseyin Kenan'ın e, aşkını anlatıyor. Akşam Güneşi e, ne, çok e, bilmeseniz de olur. Ne dedik? Gizli El'i biliyoruz, Çalıkuşu'nu biliyoruz, Dudaktan Kalbe'yi biliyoruz, Yeşil Gece'yi biliyoruz, Acımağı biliyoruz, Yaprak Dökümü'nü biliyoruz, Miskinler Tekkesi'ni biliyoruz. Çalıkuşu neydi? E, idealist ve aydın bir öğretmen olan Feride'nin Anadolu'ya, e, Anadolu'daki öğretmenliğini anlatıyor. Dudaktan Kalbe romanında Lamia ve Hüseyin Kenan'ın derin aşkını anlatıyor. Yeşil Gece romanında ise arkadaşlar e, medresede yetişen ancak sonra öğretmen okulunu bitirerek Ege bölgesindeki bir kasabada gerici ve çıkarcı bir takım güçlerle savaşan idealist bir genç gencin serüvenini anlatıyor. Acımak romanında ise çalışkan, başarılı fakat zaaf gösterenlere karşı acımasız olan Zehra öğretmen ile babası Mürşit'in bakış açılarından dramatik yaşam öykülerini anlatıyor. Yaprak Dökümü'nü romanını az çok biliyorsunuz zaten. Ferhunde vardı biliyorsunuz, Ali Rıza Efendi vardı. Miskinler Tekkesi romanına geldiğimizde ise Türkiye'deki dilencilerin dünyasını ve cahil hocaları başarıyla tasvir ettiği eser arkadaşlar. Türkiye'deki dilenciler ve cahil hocaları. Çıkmış soruyu ikiye. Bu romanlarla ilgili verdiğim bilgilerle bence çok iyi bir şekilde yapabileceğinize inanıyorum. Size bırakıyorum ve Refik Halit Karay'a geçiyorum arkadaşlar. Geldik Refik Halit Karay. Evet arkadaşlar, geldik Refik Halit Karay'a. Fecr-i Ati topluluğunda edebiyata başlayan yazar daha sonra sade bir dille Anadolu insanını anlatmasından dolayı milli edebiyat içinde yer almıştır. Cem ve Kalem dergilerinde, bakın önemli, Cem ve Kalem dergilerinde Kirpi takma adıyla mizahi yazılar yayımlamıştır.
Kirpi takma adı kiminmiş? Refik Halit Karay'ın. Kurtuluş Savaşı yıllarında milli mücadeleye karşı olan yazıları nedeniyle on beş yıl, yıl sürgünde yaşamıştır. Eserlerini milli edebiyat anlayışı çerçevesinde sade dille yazmıştır. Yazar renkli ve zeki, zeki gözlem tekniği ile Anadolu insanını sürükleyici olaylar içinde eserlerine yansıtmıştır. Anadolu insanının psikolojisini ve davranışlarını realist bir biçimde aktarmıştır. İlk romanı neymiş? İstanbul'un İç Yüzü. Refik Halit Karay'ın ilk romanı İstanbul'un İç Yüzü'nde İkinci Meşrutiyet'in öncesi ve sonrasında İstanbul'da yüksek memurlar, aile ilişkileri, siyasi olaylar ve savaş yıllarında zengin olan insanlar roman kahramanı İsmet'in hatıraları şeklinde anlatılır. Cumhuriyet sonrası yazdığı romanlarında Türk toplumunun meşrutiyet ve cumhuriyetle yaşadığı değişmeleri benimsemekle beraber yeni zengin, miras yedi ve alafranga tiplerini hicvetmiştir. Neydi hicvetmek? Eleştirmek. Ne yapıyor? Zengin, yeni zengin, miras yedi ve alafranga tiplerini eleştiriyor arkadaşlar. Refik Halit romanlarında genellikle Türk toplumunun geçirdiği sosyal değişmeleri, bunların kişilere yansımalarını, savaş gibi olağanüstü hallerden faydalanan vurguncuları, ezilen orta sınıf insanını ele alır diyoruz. Bir sonraki sayfaya geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce bir maddemiz daha varmış. Romanlarının konusu aşk, egzotik ülkelerde sürükleyici maceralar, seyahatler ve polisiye olaylardır dedik. Ve bir sonraki sayfamıza geçiyoruz. Evet, Refik Halit Karay'ın romanlarıyla devam edeceğiz. Ama öncesinde Refik Halit Karay ile ilgili şöyle bir bilgilerimizi genel bir toplayalım. Ne dedik? Cem ve Kalem dergisinde Kirpi lakabıyla yazıyor dedik. Ee, eleştirileri vardı değil mi? Miras yedi, Alafranga, Yeni Zenginleri ne yapıyor? Hicvediyordu. Mizahi öğeler eserlerinde fazlasıyla var arkadaşlar. Pek çok türde yazmış. Öykü türünde, hiciv türünde, günlük türünde, roman türünde yazmış. Realizm ve naturalizmin etkisini e, Refik Halit Karay'ın eserlerinde görüyoruz. Edebiyatımızda Kirpi lakabıyla yazılar yazan e, yazarımız kimdir dediğimiz zaman Refik Halit Karay diyeceğiz arkadaşlar. İlk romanı neydi? İstanbul'un İç Yüzü. O zaman romanlarından bilmemiz gerekenleri söylüyorum. Siz de kısaca not alın. İstanbul'un İç Yüzü, Yezid'in Kızı, Sürgün, Nilgün, Bugünün Saraylısı.
Kadınlar Tekkesi. Miskinler Tekkesi kimin arkadaşlar? Reşat Nuri Güntekin'in. Kadınlar Tekkesi ise Refik Halit Karay'ın. Bunları bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. İstanbul'un İç Yüzü Refik Halit Karay'ın ne demiştik? İlk romanı demiştik. Evet. Geldik son roman yazarımız Aka Gündüz bu dönemdeki. Asıl adı neymiş? Hüseyin Avni'dir. İlk yazılarında Enis Avni adını kullanmıştır. Servet Fünun döneminde edebiyat dünyasında görünmeye başla- başlamıştır. Rumeli'nin düşman işgaline uğramasından duyduğu derin acıyı ve millet sevgisini eserlerinde işlemiştir. Asıl şöhretini Milli Edebiyat döneminde kaleme aldığı eserleriyle yakalamıştır. Cumhuriyet'ten sonraki eserleri tezli roman sayılır. Bu eserlerde zaman dilimi imparatorluktan milli devlete geçiş dönemidir. Tezli roman neydi? Tekrarlıyorum. Bir düşünceyi, sözü savunan romandı, değil mi? Romanları neymiş? Dikmen Yıldızı, Odun Kokusu, İki Süngü Arasında, Yaldız, Kurbağacık, Ben Öldürmedim, Onların Romanı. Onların romanı. Dikmen Yıldızı, Odun Kokusu, Yaldız ve Kurbağacığı bilelim. Ayrıca not kısmımıza bakalım. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminde roman yazar diğer, roman yazan diğer isimler ise Müfide Ferit Tek, Aydemir romanı, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nun Gönül Hanım romanı. Bunları bilmeliyiz. Daha sonra arkadaşlar köyümüzde olan kiralık konaktan alınmış örnek parçayla Ateşten Gömlek, Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanından alınmış örnek parça ile ikisini okuyoruz. Ne dedik? Ee, Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak romanından alınmış örnek parça ile arka sayfadaki Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek adlı romanından alınmış örnek parçayı okuyoruz arkadaşlar. Bugün anlatacağım konu bu kadardı. Konumuzu tekrar ediyoruz. Şöyle bir tekrar ettikten sonra multi testlerle birlikte veya kendi test kitaplarınızdan çözeceğiniz testlerle pekiştiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Hoşça kalın.